Güzel. Yalnız e, ben bu duvarların rengini pek beğenmedim. E, bunlar fil beji olsun. Şöyle daha ferah ferah. E, ha bir de o heladaki kapaklı şey var ya. Onu da bir zahmet değiştiriver kardeşim.
Olur. Hallederiz bunları.
Kız, ne işin var senin burada kız?
Utanma Birgül'cüm.
Birgül, gülümse. Bak boşta bulundum gördün mü? Çek elini, çek. Azımı çekme vallahi gebertirim seni ha.
Kız, hem buralarda kendine oynaş tuttun hem de beni tehdit mi ediyorsun ha?
Ya ben bu adamı tanımıyorum bile. Ya yapıştı buna sülük gibi. Bıraksana ya, bırak dedim.
Birgül'cüm utanma. Sen bekarsın, ben bekarım. Ayıplanacak da bir şey yok.
Ya bıraksana ya, bırak midemi bulandırma, bırak. Irz düşmanı. Zaten her yerime elledin, oramı buramı bırak diyorum bana bırak.
Ah vallahi ya. Ben göreceğimi gördüm. Ahan da elimde kanıtım da var.
Siz, siz bana kumpas mı kurdunuz? Allah seni cehennemde odun ateşi yapsın Emir.
Birgül.
Hasibe!